Ben Şengül, Çanakkale'de yaşıyorum. Şu anda muazzam yerlere doğru adım adım tırmanıyorum. Bunun sebebini size açıklamak için bu videoyu çekmek istedim. Hayatımda olan değişimleri anlatmak için. İlker Öncel hocamın videolarına denk geldim. Dedim burada ilginç bir şeyler var. Meditasyonlarını yapıyorum, değişimler oluyor. Dedim burası bana bir şeyler katacak. İlker Öncel hocama ulaştım. Baktım farkındalık sınıfı adı altında bir eğitim programı açmış. Minik bir eğitim programı. Bilinçaltımızla alakalı. Ben bu programa katıldım ve bu kadarcık küçük 3 haftalık süren küçücük bir eğitim programında bile hayatımda muazzam değişimler olmaya başladı. Bir kıpırtılar, bir yükselmeler, kendime özgüvenimin gelmesi gibi gibi daha birçok şey. Daha sonrasında akabinde hocamız Üstadlar Sınıfı eğitim programı açacağını duyurdu. Dedim ben buna da mutlaka gitmeliyim, mutlaka başlamalıyım. Hocamla Üstadlar Sınıfı eğitim programına başladık. Yani arkadaşlar o kadar muazzam şeyler oluyor ki şu anda hayatımda. Tamamen bir bolluk içerisindeyim. Etrafımdaki arkadaşlarımın bana gösterdiği sevgi, saygı, o kadar değerli hissettirmeleri gerçekten muazzam şeyler oluyor. Maddi anlamda da bolluktayım. İşimde açılmalar oldu. Görünürlüğüm arttı. O kadar çok şey oldu ki. Yani sevgi, aşk, her şey hayatımda muhteşem bir şekilde şu anda ilerliyor. Hayallerim vardı. Hepinizin hayalleri var. Mutlaka var. Ben bir ev kadını olarak sadece hayallerimi böyle bir balonun içine koymuşum. Hayallerim sadece orada bana bakıyor. Ben onlara bakıyorum. Üstadlar Sınıfı eğitimiyle birlikte ben o balonu patlattım. Hayallerim üzerime yağmaya başladı. Eğitime devam ettikçe dedim ki ben hayatımı bundan çok daha yüksek ileri seviyelere nasıl taşıyabilirim? Hayallerimi gerçekleştirirken, o zirveye basamak basamak tırmanırken tamamen hani gerçekleştiremediğim, daha bitirmemiş olduğum hayallerimin üstüne hayaller eklemeye başladım. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Ben çok daha iyi yerlere nasıl gelirim? Hayatımın kalitesini, yaşam standartlarımı daha fazla nasıl artırırım? Daha fazla nasıl yükselirim? Şu anda ben bunların planlarını yapıyorum arkadaşlar. İlker Öncel hocam kesinlikle beni baştan yarattı. Görünür olmak, hayallerimize ulaşırken o kendimize güvenmek, bilinçaltımızı onarmak. Hocamız gerçekten o kadar çok sihirli ki ben gerçekten İlker Öncel'in sihirli bir adam olduğuna inanıyorum. Sizler de eğer İlker Öncel hocamla çalışmak isterseniz, ki eminim ki çalışacaksınız, çalıştığınızda Şengül Hanım gerçekten doğruyu söylüyormuş, İşte Şengül Hanım ne diyor gibi kafanızda oluşan soru işaretlerine cevaplar bulacaksınız.
O yüzden arkadaşlar siz de lütfen buyurun gelin. En azından İlker Öncel hocamla bir tanışın. Ne demek istediğimi o kadar iyi anlayacaksınız ki. Sizler de hayallerinizi balonun içinde tutmayın. Gerçekten tutmayın. Yaşam kaliteniz, hayat standartlarınız hepsinde değişiklikler olacak ve yükseleceksiniz.